Son asırda cihanın şarkında, garbında baş döndürücü büyük ilim adamları yetişmiştir. Hristiyanlık aleminin kendileriyle iftihar edeceği büyük adamlar da vardır. Bu arada ağzının bir kenarıyla kainatın efendisini kabul eden, onun büyüklüğü karşısında serfuru eden yığın yığın fikir adamları, ilim adamları da göze çarpmaktadır. Ben bunlardan birisini nakledeceğim size. İnamullah anlatıyor. Bunu az çok astronomiyle meşgul olanlar, atom fiziğiyle meşgul olanlar çok iyi tanırlar. Jean, Sir James Jeans. Bir zaman Türkiye'de Esrarlı Kainat diye, daha sonra Meçhul Kainat diye eseri tercüme edilen büyük astronom. Batılı onu ikinci Einstein olarak tanır. İnamullah diyor ki, Amerika'da bulunduğum zaman sokakta gidiyordum bir tarafa doğru. Bir aralık Üstad Jean'ı gördüm. Koltuğunun altında şemsiyesi kendinden geçmiş derin bir vecd içinde kiliseye koşuyordu. Henry Ling'in de Dine Dönüş kitabında gençleri kiliseye çevirin. Çevirin ki içten dışa doğru taşan buhran sona ermiş olsun der. Büyük ilim adamı kiliseye doğru koşuyordu. Yağmur da şarıl şarıl yağıyordu. Bardaktan boşalır gibi. Yanına sokuldum, beni hissetmedi bile. Ve sonra kulağına fısıldadım. Üstad nereye böyle dalgın gidiyorsun? Yağmur yağıyor, sonra şemsiyeni koltuğunun altına almışsın. Ha dedi, aklı başına geldi, şemsiyeyi açtı, başında tuttu. Kiliseye gidiyorum dedi. Senin gibi bir ilim adamı, dünya çapında bir ilim adamı, kiliseye gitmesi hakikaten şaşılacak bir şey dedim. İnamullah bir mümin, fakat düşünen bir insanın kiliseye gitmesi taaccübünü ishar ediyor. Belki de devrinin yarım düşünen insanına tercüman oluyor. Şimdi sana cevap veremem dedi. Yarın eve gel, sana bir çay içireyim, sonra da uzun boylu konuşalım. Ertesi gün gittiğimde Nurlu çocuğu kapıyı açtı. Nurlu diyorum, biraz sonra bana hak vereceksin. Babasının kendi odasında çayını pişirmiş hazır beklediğini söyledi. Odaya girdiğim zaman gözünde yaşı bir bulut gibi dopdoluydu. Benim bir şeyler dememi bekliyordu ki hemen ağlasın, ağlayacaktı. O daima teleskobu önünde Pascal gibi, namütenahi fezai ıtlakta Allah'ın muhteşem icraatını seyreder, hıçkıra hıçkıra büyüksün Allah'ım der, ağlardı. Böyle bir insandı.
Fezanın derinliklerinden bahsetti. Hayret ediyorum insanlara dedi. Alabildiğine büyüklük, fevkalade çok iş olmasına rağmen karıştırmadan bu işleri yürüten Mevla'yı tanımamalarına hayret ediyorum insanların dedi. Nebulozlardan bahsetti, mekanın genişlemesinden bahsetti. Termodinamikten bahsetti ve bir gün kainatın yok olup sönüp gideceğinden bahsetti. Bütün bu olan hadiseler karşısında duygusuz insanların nasıl duygusuz kaldıklarını aklına aldıramadığını anlattı. Coşmuştu, ağlıyordu. Bir aralık bir ilim adamının Allah'ı tanımaması kadar dünyada garip bir şey tasavvur edilemez deyince ben taşı gediğine koyacak fırsatı yakalamış saydım kendimi. Üstad dedi, müsaade eder misin? Kur'an şöyle diyor Hazreti Muhammed'e. İnnemâ yahşallâhe min ibâdil ulema. Allah'tan hakkıyla korkan, içi saygı dolu insanlar ancak alimlerdir. İyice coşmuştu. İçinde bir şey kalmamıştı artık. Her şeyiyle dışa dökülmüş, ağlıyor ve şöyle diyordu. Bunu Hazreti Muhammed diyorsa sen şahit ol, Allah da şahit olsun, o Allah'ın peygamberlerinden birisidir diyordu.